HTM Super Tiger otomatik karışık para sayma makinesi. Karışık para sayma ve genel toplam tutar gösterme.
Audio Jungle.
Rapor butonuyla sayım detayını gösterme. Sayım anında %100 sahte para yakalama oranı. Sahte parada durur, sesli ve yazılı uyarı verir.
Audio Jungle.
Para cinsi butonuyla para türünü değiştirme. Karışık, tek para ve düz sayım olarak sayım modunu değişme. Deste butonuyla sabit ve karışık desteleme yapma.
Audio Jungle.
Dakikada 1000, 1500 ve 1800 olmak üzere 3 kademe hız ayarı.
Audio Jungle.
Ekleme özelliği sayesinde toplam kasa tutarı hesaplama.